Bir iki dakika alır mısın canlı yayın? İki fotoğraf.
Evet, e, değerli esnaflarımız, çok kıymetli kadınlarımız, e, değerli halkımız, e, bugün de Doğubayazıt Belediyesi e, olarak Doğu Beyazıt'ta yaklaşık kırk yıl önce yapılmış olan e, bizim esnafımıza yakışmayan ve onların hiçbir şekilde sorunlarını gidermeyen e, eski toptancı meyve ve sebze hali vardı. Orada sadece on altı dükkan vardı ve on altı esnafımız sadece orada e, esnafçılık yapabiliyordu, toptancılık yapabiliyordu. Tabii ki de e, oradaki görüntü ve gürültü kirliliği şehrimizin merkezinde bir yerdeydi ve dışarıdan gelen insanları ve e, vatandaşlarımızı çok ciddi anlamda rahatsız ediyordu. Dolayısıyla biz Doğubayazıt Belediyesi olarak ve e, haldeki esnaflarımızla birlikte kolları sıvadık. Ekip arkadaşlarımız bir proje oluşturdular acil bir şekilde. Her zaman olduğu gibi katılımcı belediyecilik anlayışıyla hal esnafımızın da fikirleri doğrultusunda, onların da destekleri doğrultusunda bugün görmüş olduğunuz e, e, gibi bölgenin en modern toptancı sebze ve meyve halini kurmuş bulunmaktayız. Bugün de Allah'ın izniyle resmi açılışını yapacağız. E, Doğu, e, Türkiye genelinde yaklaşık bin iki yüz tane belediye var. Ve bu bin iki yüz tane belediye içerisinde şu anda yüz yetmiş altı tane resmi hal var. O yüz yetmiş altı tane resmi hal içerisindeki bir tane hal da Doğubayazıt Belediye'mizin toptancı sebze hali Gümrük Ticaret Bakanlığı'na bağlı resmi bir hal haline getirdik. Dolayısıyla eskiden gümrükten gelen bütün vergiler Ağrı Belediyesi'ne giderken bugün bizlerin girişimleri sonucu oluşturmuş olduğumuz bu toptancı sebze ve meyve haliyle birlikte Doğubayazıt Belediyesi'ne ömür boyu katkı sunacak ve vatandaşlarımızın hizmetini sağlayabilecek ciddi anlamda bir gelir artık Doğubayazıt Belediyesi'ne geliyor ve biz bunun gururu ve onurunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu halı açtığımız günden beri yaklaşık bir milyona yakın bir gelir elde etti Doğubayazıt Belediyesi. Bu elde ettiği gelirle birlikte de halkımızın yol, su, kanalizasyon, yeşillendirme ve ışıklandırma çalışmalarını yapacağız. Evet, belediyecilik gerçekten ticaret gibi düşünülmek zorunda. Eğer siz gelir getirici projeler yaratmazsanız İller Bankası'ndan gelen gelir sadece personel giderlerine yetebiliyor. Dolayısıyla biz e, vizyon ve misyonumuzu ortaya koyarak yaptığımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek bütün hal esnafımıza ve bütün vatandaşımıza sağlıklı bir ortamda hazırlamış olduğumuz, sunmuş olduğumuz bu projemizin açılışı Bütün Doğu Beyazıt'ımıza ve bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Güle güle kullanın.
Sizler de iyi ki varsınız başkanım.
Hal Başkanımız da bir açıklama yapsın. Başkanım buyurun.
Öncelikle e, hal esnafı adına, e, kendi şahsı adıma e, Sayın Belediye Başkanımız Yıldız Acar Hanımefendi'ye e, huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bize bu modern, e, hijyenik, tertemiz halı sunduğu için e, tekrardan teşekkür ediyorum. Başka diyecek bir hiçbir şey bulamıyorum. E, biz şu anda halımızda çok memnunuz. E, Allah var etsin. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim beklerim.
Çarşıyı mı gezelim? Tamam. Nereye gezelim? Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bol kazançlar diliyoruz. Şöyle bir gezelim bakalım ne yaptınız? Üst katı faaliyeti aldınız mı, almadınız mı? Aldınız mı? Tamam, gezelim eğer kasayı. Mustafa abi gel. Mustafa abi. Baba dere malakı nişanı. Derbası. Daha doğalgazı çekmediniz değil mi? Onu bu sene geçeceğiz inşallah. Burası ofisimiz herhalde. Tam faaliyete geçmedi. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel olmuş. Bütün ruhsatları, belgeleri de asmışız hemen. <laughs> Çok güzel. Orayla bura arasında dağlar kadar var. Gerçekten insan yani yaşamanın değerli olduğunu anlayabiliyor bu tarz projelerle.
Evet, güzel burası. Güzel, geniş, rahat da.
Evet.
Bir ısınma sorunumuz var başkanım.
Geçin. Onu da bu sene doğalgazı çekeceğiz inşallah.
Soba, soba bacalarını iyi yapmamışız, çekmedi.
Ee, o bir iki yerde sorun vardı. Sonra işte şey yaptık. Burası mutfak mı Mustafa abi?
Evet başkanım.
Mutfağımız.
Yani bir toptancı sebze hali değil de sanki ev gibi olmuş.
Aynen aynen. <laughs> Aynen.
Uyuyacağınız yer, mutfağınız, banyonuz.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim. Daha da güzel. İnşallah.
Burası Mustafa amca. Şey, Recep. Recep.
Başkanım, biz kadınları
Olur olur. Nasılsınız? İyi misiniz? Cuma Bey, durumunuz nasıl Cuma Bey? Allah iyilik sağlık versin. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler de e, iyi olun. Bizler de iyi olabilelim. E,
Evet, bölgenin en büyük sebze ve meyve hali belediyemiz tarafından yapılan modern hal. E, bugün açılışını gerçekleştirdik halin. Başkanımızın katılımıyla yerleri gezdirdik.
Selamünaleyküm. İşler hayır. Allah başın inşallah. Sağ olasın emci baş.
Evet, örnek iş yerlerimizden birini size gezdiriyoruz. Tamamen hijyenik bir ortam. Evet, görüyorsunuz esnafımız için.
Sabah.
Burası
Başkanım.
şehrimizin hali. Eskiden böyle değildi biliyorsunuz.
Ee, sabah. Çay, çay bol çay.
Şu an daha modern. Daha öncekini biliyorsunuz.
Selam aleyküm.
Sağ olun. Yere hayra ve bela inşallah.
Başka.
Başkanım tekrar ser şavalatını.
Sağ olun. Razı.
Ee, biraz daha mı alamaya?
Tabii zaten mali rındır biyavale bayıldım gerçekten.
Razı. Aynen. Baş tacına. Allah razı olsun.
Hayra ve bela.
Hadi razı.
Ee, doğrusu e, kıymetli Doğubayazıt halkı, e, sevgili takipçilerimiz, şu anda e, gördüğünüz üzere belki inanmazsınız ama e, burası toptancı e, meyve ve sebze hali. E, biz hep toptancı meyve ve sebze haline gittiğimiz zaman görüntü ve gürültü kirliliğinden geçilmeyen alanlarla karşı karşıyaydık. E, fakat e, şu anda e, Gördüğünüz üzere burada iki katlı, altta toptancılık, e, esnafımız toplan, toptancılık yaparken üst katta da kendilerine büro olarak kullandıkları apart tarzında bir yapı yaptık. Burada istedikleri zaman uyuyabiliyorlar, misafirleri geldiği zaman burada uyutabiliyorlar, mutfağı var, banyosu var, W C'si var. Gerçekten de e, bugün bir kez daha Doğubayazıt Belediyesi olarak e, yönetimimizle, kendimizle e, haklı olarak e, gurur duyduk. Halkımıza yakışan, yakışan bir yönetim tarzını sergilediğimizi bir kez daha pratikte gördük. E, ben dün e, Iğdır halini e, ziyarete gittim. Onlar bizden önce başlamıştı. E, fakat e, henüz faaliyete girmediğini gördüm. E, tabii ki de faaliyete girme, girip girmemesi ayrı bir dert ama oradaki toptancılık yapacak olan esnaflar gerçekten de çok şanssız. Çünkü bir tırın bile dönemeyeceği manevra, küçük manevra alanları ve e, insanların mutlu olabileceği bir alan değildi. Tek katlıydı. Sadece duvar örülmüş ve e, duvarın içerisine bölmeler verilmişti. Biz e, hakikaten de e, projeyi yapan ekibimizden tutun ki işin bitimine kadar e, e, işin başında duran ekibimizden tutun ki bu noktada bize destek olan hal esnafımız canla başla mücadele etmiş ve mücadelenin sonunda da olgunlaşmış bir meyveyi şu anda yiyoruz. Burası da e, hal es, e, başkanımızın e, bürosu. E, büro demek için bin şahit gerekiyor. E, şu anda gerçekten de çok e, ferah, modern ev ortamı e, misali bir yer. E, dolayısıyla e, Allah'ın izniyle bu tarz projelerimize e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Proje bittikten sonra, evet, işin başında belki çok kendini göstermiyor ama bittikten sonra mücadelemizin ne kadar haklı olduğunu, ne kadar çok şehrimizin bu tür şeylere ihtiyaç olduğunu, yeni projelere ihtiyaç olduğunu proje bittikten sonra görebiliyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. İnşallah esnafımız burada sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı nice nice yıllar geçirerek burada esnafçılık yapar. Tabii buranın sadece iş yeri açısından ya da bir inşaat projesi olarak düşünmeyin. Burada Doğubayazıt'ta yıllardır gelen gümrük vergilerinin tamamı Ağrı Belediyesi'ne giderken bugün resmileşen bu halimiz sayesinde artık vergiler belediyemize gelecek. Böylelikle hakkımız olanı alacağız. Gümrüğün bütün hengabesini, sıkıntısını, kirini, pisliğini biz çekerken onun sefasını da başka belediyelerin çekmesi bizleri rahatsız ediyordu. Eğer ki burada bir e, lira vergi gelecekse o da Doğu Beyazıt halkının hizmetine harcanması gerektiğine inandık. E, dediğimiz gibi Türkiye genelinde belki bin iki yüzden fazla e, belediye var ve bu e, belediyeler içerisinde sadece yüz yetmiş altı tane resmi hal var. Bu yüz yetmiş altı tane içerisindeki bir tanesi de e, Doğu Beyazıt'ımızın gururu olan e, bizim toptancı halimiz. E, bu hakikaten de Türkiye'nin enleri, ilkleri arasında. Bu da fazlasıyla yani bizleri umutlandırıyor. Şehrimizi her alanda en ileri dereceye taşıdığımızı bir kez daha bugün de görmüş olduk. Rabbim bizleri halkımıza layık birer yönetici olarak bir yönetici kılarken aynı zamanda esnafımızın da burada hayırlı çalışmalar yapmasını dileyelim Rabbimden. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şey yapın siz bir dışarıdaki alanı da çekin, ondan sonra şey yapalım.
Gezdirelim efendim.
Ondan sonra kapatabilirsiniz.
Evet değerli vatandaşlarımız, e, biz sizlere kısaca e, hali gezdirelim. Siz de görmüş olursunuz. Şu an bir örnek bir iş yerin içindeyiz. Şu üst katta e, oturma yerleri, müşteri ağırlama yerleri, yan tarafı mutfak, onun yan tarafı ise lavabolar. Üst katı. Alt katı e, iş yerleri malzemeleriyle dolu. Görüyorsunuz şu şekilde. Satışlar oluyor. Üstü kapalı böyle. E, burada da yine bir yazıhane var. Müşterilerle ilgili. Büyük tırlar istediği gibi manevraları rahat yanaşabiliyorlar. İstedikleri gibi hareket edebiliyorlar. Bütün dükkanlarımızın şeyi aynı. Daha önceki sebze ve meyve halini biliyordunuz. Bu arada bir vatandaşımız e, yeşil alan istemiş. E, biliyorsunuz Doğubayazıt Belediyesi projeleriyle e, göz önünde olan bir belediye. Size bir proje daha e, söyleyelim. Bu, bu akşam da muhtemelen haberini gireriz. E, tam da konu bu konu üzerindeyken şöyle söyleyelim. E, şu an yeni sebze ve meyve halini görüyorsunuz. Eski yerden e, geri aldık onları. Yani bütün esnaflarımızı buraya getirdik. Onun yerine ise bir projemiz var. Akşam paylaşacağız halkımızla. Sizlerin de bilgisi olacaklar. Bir sus ya.
Üç dönüm arazi üzerine yapılan bir konsept düşünün. Üç katlı, alt katı tamamen otopark. İlçemizin e, trafik sorununu, e, şey, sorununu tamamen halledebilecek bir e, yapıya sahip. Onun dışında altta pazar tezgahları var bir alt katta. E, modern bir şekilde üç dönüm üzerine kurulmuş pazar tezgahları var seyyar satıcılar için. Bir üst katı da kafeteryalar. Onun dışında e, çeşitli, örneğin züccaciye düşünün ya da e, toplu satış yapan yerler düşünün. Bu tarz iş yerlerinin toplu olduğu bir e, mekan olacak, iş yerleri olacak. Onun dışında en önemlisi bin, e, bir dönümlük, yani bin metrekare alana e, tamamen yeşil alan, onun üstüne çocuk oyun parkı, e, oyun parkları yapılıyor. Biz onu da e, akşam dediğimiz gibi haberimizde paylaşacağız. Bu da size e, müjdesi olsun Doğubayazıt Belediyesi'nin. Buradan sorularınız varsa alabiliriz. Size şöyle kısaca da halı gezdirelim. Görüyorsunuz. Şöyle. Bu da eski sebze ve meyve halinin yerine yapılan yer. Evet, yerini söyleyelim. E, otogarın arka tarafında. Hemen hemen e, yaklaşık bir yüz metre arkası. E, Berivan Hanım, umarım sorunuza yanıt olmuştur bu açıklamalarımız. Eski halini çok iyi biliyor vatandaşlarımız. Bu da bizim yeni olanı. Eski yeri de çok güzel bir yapı ile e, kentimize yakışır bir şekilde bir modern bir konsept inşa ediyoruz. Şöyle kısaca biraz da gezdirelim. Evet, dediğimiz gibi bütün dükkanlar, yani herkes, esnafımız bile kendi iş yerinin önünü temizliyor. Yani bu halkımız her şeyin en iyisini hak ediyor. Esnafımız da. Evet. Esnaflarımız iş yerlerini kendi temizliyor.
Evet, görüyorsunuz tırlar istediği gibi yanlış malzeme, e, sebze ya da meyve indirebiliyor. Buradan gerçekten ciddi gelir geliyor halkımız için. Vergiler hep başka tarafaydı. Şimdi bütün memleketimiz bundan faydalanıyor diyoruz. E, biz burada canlı yayınımızı sona erdireceğiz. Herkese sağlıklı iyi günler diliyoruz.